Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yirmi üç yirmi dokuz Eylül haftası kahve fallarınızı yapıyorum. Başak Burcu kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar sevdiklerinize ve kendi kanallarınıza paylaşarak benim de bu yolda büyümemde katkınız olursa teşekkür ederim hepinize. Ayrıyeten yorum, özel açılım yapıyorum. Telefon numaramı yorum kısmına bırakacağım. Benimle iletişime geçmek isteyen, özel bakım isteyen arkadaşlar WhatsApp'ta yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Evet, şimdi şöyle baktığımda beklediğiniz haber var arkadaşlar. Ee, beklediğiniz bir yerden haber var ve bu haberin sizin için çok önemli olduğunu, bu haberin gelmesiyle belki de hayatınızda iki şeyin değişeceğini gösteriyor. Kısmet, nasiple ilgili olabilir, işle ilgili, parayla ilgili sizin olacağı da olabilir arkadaşlar. Hayatınızda iki şeyin değişmesi için bu gelecek habere bağlı bir durum olduğunu gösterdi. Bakalım. Bakalım bir de tabii ki iç kısmında detaylara bakalım bir. <clears throat> İçinizde bir nokta ve bir açılma var. Bir ferahlık var. Yani bir e, ferahlık var ve burada bir baloncuğunuz da var. Bir nazar da var söyleyeyim. İçinizde açılmanın, ferahlığa kavuşacağınızı, rahatlayacağınız gösteriyor arkadaşlar. Ee, belki de bu durum sizi de ailece, hanedeki kişileri de mutlu edeceğini gözüküyor. Ee, ya geçirdiğiniz ya geçireceğiniz bir böyle dostlarınızla, arkadaşlarınızla bir güzel eğlenme, kutlamak, söz, nişan gibi durum olabilir. Çok güzel geçtiğini, çok güzel olacağını, sizi mutlu edeceğini gösteriyor burada. Her konuda hem maddi hem ortam hem yer, işte her neyse sizin çok mutlu olacağınız gözüküyor böyle. Hatta dostlarınızla, arkadaşlarınızla gülmek, eğlenmek, yani ortamın da güzel olduğunu, ferah olduğunu gösteriyor. Bir bu durumun hayatınızda evet bir yolla ilgili bir e, düşünceniz var ama bir böyle hayalde kalacak gibi bir durum olacak. Hani gitmek isteyip de gitmemek gibi, vazgeçmek gibi bir durum olacak. Bir de e, uzayan hani bir şeyler sizin için uzun zaman uzun gelebilir, durum uzun gelebilir, bir türlü gelmiyor, ha zaman şöyle oldu böyle oldu derken zaman yaklaşmış, artık zaman gelmiş diyor buradaki durum. Tam zamanı diyor buradaki e, durum. Hayatınızda özellikle e, bu evlilik hayatınız olur, aşk hayatınız olur, ilişki, ilişkinizle ilgili e, bazı güzel gelişmelerin de e, olacağını gösteriyor. Yani ne bileyim tutkulu bir aşka yelken açabilirsiniz. E, arzuladığınız bir insanla birlikte olabilirsiniz. İşte özlem duyduğunuz bir insanla e, beraberliğinizi taçlandırabilirsiniz. E, söyleyebilirim. Burada yani hem kendinizi hem karşınızdaki insanı da şifalandıracağınız bir durum.
Evet, hayatınızda yeni insanların da bu süreçte hayatınıza gireceğini, yeni insanlar tanıyacaksınız. Belki yeni insanlar hayatınıza girecek gözüküyor. Eşinizle bu dönemde yan yana, omuz omuza veya da birlikte ilerleyeceksiniz. Ne o önde ne sen. Yani birlikte ilerleyeceksiniz. Birlikte karar vereceksiniz, birlikte yapacaksınız, birlikte ilerleyeceksiniz. Gözüküyor söyleyebilirim. Evet, yine baktığımda burada böyle yani hani seni bugünlerde özellikle üzen, belki de hani çaresiz hissettiğin, belki de ne bileyim engellere mi takıldın, artık huzursuz mu hissettin? Bir durumlar artık geride kalacağını gösteriyor. Hayatında daha ileriye doğru gideceğini gösteriyor. Evet, ben e, burada bir zürafanın kafası çıkmış böyle e, böyle bakıyor, karşıya bakıyor. Yani birine birini izliyorsun, karşıdan gözlüyorsun, hal ve hareketine bakıyorsun. Bu örnek al- almak için mi yoksa merak için mi bilmiyorum. E, ya da biri sana aynısını yapıyor olabilir. E, merak da olabilir, e, söyleyebilirim ya da örnektir de diyebilirim. Ee, burada böyle üç kişiyle bir uğraşıyorsun, çabalıyorsun, hani kaldırıyorsun, götürüyorsun, getiriyorsun gibi bir durum var. Yani bir mücadele, bir çabalamak, bir şeyleri yolunda koymaya çalışmak. O, o işte hayatındaki o güzel, hani belki de insanlarla olan iletişimin, dengen, belki de kendi hayatındaki denge burada daha fazlasıyla hani önünü göremediğin belki durumlarda daha böyle aydınlığa çıkacağın gözüküyor. Burada baktığımda arkadaşlar şöyle e, böyle bir şey, bir konu hakkında biraz inat edebilirsin, inatlaşabilirsin. E, bu durum biraz seni zorlayacağını gösteriyor. Hani burada inatlaşa, inatlaşmak yerine hani biraz da onun da açısından, penceresinden bakmak deneyebilirsen bu durum e, daha sağlıklı ilerleyeceğini gösteriyor. E, senin açından da karşıdaki kişinin açısından da daha sağlıklı bir şekilde ilerleyeceğini gösteriyor. Biraz buna bakabilirsin. Bu özel hayatında da olabilir. Yani söyleyebilirim. Bugünlerde biri seni ya hayal ediyor ya sen birini hayal ediyorsun. Kavuşmayı hayal ediyorsun. Belki onun paylaştıklarına bakıyorsun. Belki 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 de diyorsun yani ben ben belki olsam onun yerine hani ben bunları yapmam da yapmazdım veya yapmam diyorsun. Ee, burada hani kötüyü aramaktansa e, iyi aramaya e, yelken aç. Veya burada diyorsun işte efendim ben bir şeyleri gerçekten emek veriyorum, toparlamaya çalışıyorum, düzeltmeye çalışıyorum, yaptığım hatayı anladım veya e, bu durumu iyileştirmeye çalışıyorum hayatında neyle ilgiliyse ise bu durumları e, gerçekten düzeltmeye çalışıyorum. Ama Ya gözükmediğini düşünüyorsun ya da karşıdaki kişinin anlamadığını düşünüyorsun ve bu durum seni çok üzdüğünü gösteriyor. Hani acaba cesaretimi toplasam, hani özür dilemek iste özür dilemek istiyorum ama bunu da yapmak benim gururumu incitiyor gibi bir durum var burada. Kendinle biraz e, bugünlerde e, mücadele ediyorsun. E, cesaretini hiçbir şekilde kırma, hiç kimsenin kırmasına da izin verme. Gerçekten bunu istiyorsan zaten yap. Gerçekten istemiyorsan e, karşıdaki kişinin ne düşündüğü veya senin burada ne, ne duruma düşeceğin değil. E, gerçekten bunu istiyorsan yap. İstemiyorsan yapma yani. Bakın dışarıya ilk kez döktüm. Bakın sıkıntılarınız kendiliğinden akıp gitti yani. Değil taban değil şeyine kadar gitti yani. Söyleyebilirim. Ferah bir süreç sizi bekliyor yani, bunu bil yani. Çok güzel ferah bir süreç seni bekliyor gözüküyor. Ee, burada da aslında hem bir yolundan yolun var, bir de burada bir e, yılanın var böyle ama başka bir yola doğru gidiyor artık. Yani seninle hiçbir ilgisi yok. Kendi başka bir yöne, başka bir yola doğru gidiyor. Bir düşmanından e, kurtulmak gibi bir diyelim. E, belki sana zarar veremeyeceğini söyleyebilirim gibi bir durum var burada. E, burada tabii ki iyi bir şey, yani sonuçta kötü bir şey değil. Evet, içinde bazı şeyler birikmiş olabilir ama bunu akıtmayı, artık bunu yemeyi öğrenmişsin. Yani hani acının e, üstesinden gelmeyi öğrenmişsin. Belki sorumlulukların üstesinden gelmeyi öğrenmişsin. Hayat sana bunu öğretmiş. Aslında burada sorumlulukların veya yapabileceklerinin e, üstesinden gelebilmeyi öğretmiş. Ve bunu başarabildiğini görüyorsun. Yani daha önceden belki başaramıyordun veya kişiler senden bunu beklemiyordu. E, sendeki o özgüven, sendeki o e, atılım e, belki de buradaki e, sorunları aza indirdiğini, e, sorunların içinde boğulmaktansa sorunları çözebildiğini gösteriyorsun. Belki de e, işte yapabildiğini gösteriyorsun. Belki de ayaklarının üzerinde durabildiğini gösteriyorsun. Hayatında neye karar verirsen ver diyor buradaki durum. E, çok e, ferah bir fal çıktı farkındaysan. Üstesinden gelebileceğin bir fal çıktı. E, sorunlarının aza indiğini, artık öyle e, elin kolun bağlı bilmem efendim kendini çaresiz e, böyle göstermemeyi, belki de e, seni anlamayacak insanlarla kendini farklı şey göstermemeyi öğrendin. Yani ne kadar e, İçinde bazı şeyler yaşamış da olsan sadece bunu içinde kalmasını öğrendin. Yani buradaki durum sana çok şey kattığını, çok şey hayatın öğrettiğini gösteriyor ve bu durum seni bir yandan da güçlü bir insan haline getiriyor. Güçlü ee, söyleyebilirim. Ama tabii buradaki acı veya keder gibi değil. Ee, diğer taraftan böyle bakın dostlarınla, arkadaşlarınla çok güzel bir muhabbetin ve buradaki figürleri görün. O kadar ferah ve güzel ki bir arada e, gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz. E, aile içinde bir mutluluğun da olduğunu gösteriyor. Evet, sıkıntılarınız var belki ama artık hayatta dengeyi iyi yakalayabildiğini gösteriyor. Ben e, diğerinde ne dedim? Birlikte yürüyorsunuz. Yani bunu başarabildiğinizi gösteriyor. Artık e, bazı şeyleri aşabildiğini gösteriyor. E, bunu sen hem iç dünyanda yakalayabildiğini hem de dış dünyaya yansıtabildiğini gösteriyor. Bu da iyi bir şey. Burada güzel bir ferah bir falınız çıktı. Dilerim ki yine de evet yaşadığınız zorluklar veya sıkıntılar hayatımızda olabilir. Ama önemli olan o zorluklar ve sıkıntıları aza indirmek veya o sıkıntıları, zorlukları nasıl aşarım diye çare bulabilmek. Siz de bunu başardığınız bir süreçtesiniz. Neye emek verecekseniz o sizin için e, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. E, biraz daha hani burada cesaretinizi kırmayın. Tam tersine o cesarete gelin diyor buradaki fal. Evet, bence. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.